Başla.
Şu an Büyükşehir Belediyesi'nin Yeşiltepe semtinde engelliler için yaptığı havuzdayız. Güzel bir havuz. Gerçekten iyi bir tesis olmuş. Görme engeller, ortopedik engeller, zihinsel engeller ve diğer engelli grupları bu havuzdan yararlanabilecek. Bizden bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Ee, gerçekten güzel bir tesis olmuş. İyi vakit geçiriyoruz. Bugün ilk defa geliyoruz. Bundan sonra haftada iki veya üç gün gelmeyi planlıyoruz. Ee, dediğim gibi tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Malatya Gençlik Görme Engelliler Spor Kulübü olarak bundan sonra bu tesisten yararlanacağımızı e, söylüyorum.
Evet, İzzet Bey, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Efendim, öncelikle böyle bir güzel ortamı Malatya'mıza, engelli camiasına kazandıran Büyükşehir Belediye'mize, Engelliler Koordinasyon Merkezimize ve tüm emeği geçen dostlara saygılar, sevgiler sunuyorum. Ben eskiden itibaren iki bin dokuzdan beri yüzme sporu yapıyorum. Birçok dalda, sırt üstü, serbestte ve kurbağa dallarında altın madalya aldım. Ama biz daha öncesinde hiç antrenman şansı bulamıyorduk. Ee, Gençlik Spor'un tesislerinde antrenman yapıyorduk. Çoğu zaman dışlanıyorduk. Bizlerin kendimize ait bir yüzme havuzumuzun olması, e, gelecekte Malatyalı yüzücülerin sayısını arttıracaktır. Çok güzel bir çalışma olmuş. Malatya için, e, inşallah daha iyi yüzücüler yetişecek ve Türkiye Malatyalıların, Malatyalı engellilerin sesini kürsü